Merhaba arkadaşlar, güncel bilgiler videomuza hoş geldiniz. iki bin on altı yılı dokuzuncu Avrasya Şurası nerede yapılmıştır? İstanbul. Avrupa Birliği iki bin on altı yılı Mart ayında hangi ülkeyle vize muafiyeti imzalamıştır? Peru. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hayatta en iyi uğraş iyiliktir sözünü nerede söylemiştir? Moskova Camii açılışı. İlk acil müdahale gemimizin ismi nedir? Nene Hatun. İlk yerli gözlem uydumuzun ismi nedir? Rasat. TÜSİAD Başkanı kimdir? Cansen Başaran Symes. TÜBİTAK Başkanı kimdir? Arif Ergin. Ocak iki bin on altıda hidrojen bombası yapan ve bu deneme sonucunda beş nokta bir şiddetinde yapay depremin yaşanmasına neden olan ülkenin adı nedir? Kuzey Kore. Mustafa Kemal Atatürk dönemi Diyanet İşleri Başkanı'nın ismi nedir? Mehmet Rıfat Börekçi. yirmi altı Mart iki bin on altıda İngiltere'de yayınlanan hangi gazete son kez kağıda baskı olarak düzenlendi? The Independent. yirmi üç Haziran iki bin on altıda hangi ülkede yapılan referandum sonucu Avrupa Birliği'nden ayrılma kararı alınmıştır? Birleşik Krallık. yirmi dört Ağustos iki bin on altıda hangi Avrupa ülkesinde altı nokta iki şiddetinde yaşanan deprem sonucu birçok insan hayatını kaybetmiştir? İtalya. iki bin on altı yılı Uluslararası Antalya Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü alan kişi kimdir? Ümit Köreken. Uzun zaman boyunca akciğer kanseriyle mücadele eden yirmi Nisan iki bin on altıda hayata gözlerini yuman ünlü Türk müzisyen kimdir? Atilla Özdemiroğlu. yirmi Ocak iki bin on altıda dokuzuncu gezegenin olduğunu açıklayan yer neresidir? Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü. on dört Mayıs iki bin on altıda Eurovision şarkı yarışmasını kazanan ülkenin adı nedir? Ukrayna. yirmi dört Ağustos iki bin on altıda Türkiye, Cerablus sınır ötesi operasyonunu hangi kod adıyla düzenlemiştir? Fırat Kalkanı. Anayasa Mahkemesi Başkanı kimdir? Zühtü Arslan.
Deniz Gamze Ergüven'in yönetmenliğini yaptığı hangi film, yabancı dilde en iyi film dalında Fransa'ya adaylık getiren filmdir? Mustang. Nobel Fizik Ödülünü kazanan ilk Müslüman kimdir? Muhammed Abdüs Salam. Türk sinemasının ilk renkli filmi hangisidir? Halıcı Kız. iki bin on altı yılında düzenlenen beşinci Roma Türk Film Festivali'nde onur ödülü alan ünlü sanatçımız kimdir? Şener Şen. Türkiye'de Anneler Günü ilk kez ne zaman kutlanmıştır? bin dokuz yüz elli beş. Türkiye'nin ilk kadın bakanı kimdir? Türkan Akyol. Türkiye'nin ilk şeker fabrikası nerede ve ne zaman kurulmuştur? Uşak bin dokuz yüz yirmi altı. yetmiş birinci Birleşmiş Milletler Genel Kurulu iki bin on altı yılında nerede toplanmıştır? New York, A B D. iki bin on altı yılı Uluslararası Antalya Film Festivali'nde en iyi film ödülünü kazanan film hangi filmdir? Mavi Bisiklet. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.